Edişim, ne hissediyorsun bugün hakkında?
Bugün hakkında çok güzel şeyler hissediyorum. Çok heyecanlıyız. Merakla bekliyoruz. Teyze gibi artık. Bence erkek olacak gibi ama bakalım hayırlısı.
Mayra, ne hissediyorsun?
Kız.
O yüzden mi pembe giyindin? Minoş sen?
Erkek.
Mavi kombinini o yüzden mi yaptın?
Evet.
Kız hissettiğim için kombinimi görüyorsunuz. Bence kız olacak.
Allah, bıdık yerim seni.
Öncelikle herkese geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için. Ben bebeğin babasıyım. Erkek hissediyorum. Ama ne olursa olsun o bizim minicik çocuğumuz. O yüzden ikisini de atmak istiyorum.
Herkese ben de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. Herkesi burada görmekten çok mutluyum. Ben bebeğin annesiyim. Kız hissediyorum. Ama e, hayırlı bir evlat olsun hepimiz için.
Ben anneanneyim. Kız da olsa oğlan da olsa başımın tacı ama kız.
Dedesiyim. Çocuğun sağlıklı ve huzurlu doğmasını diliyorum. Her ikisini de atıyorum.
He.
Evet. Ben babaanne. Sağlıkla, huzurla gelsin. Bereketiyle, eğlencesiyle gelsin.
Merhaba. Ben bebeğin dedesiyim. Ee, ne bombası <laughs> olacağı önemli değil. İki tane atabiliyor muyuz?
Hayır, bir tane.
Tahminim erkek oldu. Ben bebeğin dayısıyım. Erkek olduğunu hissediyorum.
Bebeğin yengesiyim. Kız hissediyorum.
Ben bebeğin kuzeniyim. Erkek hissediyorum.
Ben kızım gelsin istiyorum.
Çok heyecanla bekliyor. Bir tane atacağım. Ben erkek istiyorum. Ya iki tane atıyorum. Bir tanesini at. Bir şey. İki tane ya.
Dedemizin gönlü bol.
Dedesi iki tane.
Ya bir hile yapalım dedik. Olmadı ya.
En az Ecem kadar güzel, tatlı, güzel bir kız hissediyorum. Merhabalar. Ben bebeğin teyzesiyim. Kesinlikle erkek. Çıkacak, görecek.
Çoğunlukla kız ki.
Ben de bebeğin teyzesiyim ve ben de tabii ki de erkek hissediyorum. Sen de mi erkek hissediyorsun?
Kız
Kız da olsa, oğlumuz da ama en çok bence oğlan. Hepsini seviyoruz.
Bebeğin teyzesiyim, hem de en eğlenceli olanı. Hoş geldin.
Pembe giymiş olabilirim ama kesinlikle erkek diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Kazanan ne alıyordu?
Yemek.
Kesmez. Daha fazlası. İsim yazmıyor muyuz?
Yok.
Nasıl anlayacağım kazandığımı?
Video var.
Peki öyle. Öyle olsun.
Ben bebeğin en yakın amcasıyım. Henüz gelmedin ama şimdiden hoş geldin. Erkek.
Ben bebeğin teyzesiyim. Esem'e bir arkadaş kız istiyorum.
Merhaba, ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyorum.
Merhabalar, ben bebeğin teyzesiyim. Sağlıkla gelsin inşallah, kız hissediyorum.
Merhabalar, biz bebeğin teyzesiyiz. Ee, o da kuzeni oluyor. Ben kız hissediyorum, Lolo erkek hissediyor. O yüzden iki tane atıyorum. Sağlıkla gelsin.
Öncelikle sağlıklı, eli ayağı düzgün, ailesine, vatana, millete hayırlı bir evlat olsun. Ama benim içimden geçen duygu kız. <laughs> Hayırlısı olsun.
Yazayım mı ya da gerek var mı?
İnsan teşekkür ediyoruz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Biz çok heyecanlıyız. O yüzden yani böyle biraz kekeliyor olabilirim. Kusura bakmayın. Aç, aç. Alıyor muyuz?
Durun, gelen var.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Koş balonu kap, koş, koş balonu kap.